Merhabalar arkadaşlar. Komedi Adam 1'e hoş geldiniz. Ve bu oyunu tekrardan başlıyoruz. Bakalım hangi bölümü seçelim. Bakalım bakalım bakalım. Şöyle çöl tarzı bir bölüm var. Şöyle bir şey. Bakalım bu neymiş? Birbirini görebilecek yani. Atış alanı uygun. Bu oyunu bir seçelim. Hazır mısınız? Sizce kim kazanacak? Tahmini rakam alalım. Yani bu bölümde kaç adam vurabilirim? Bence 12 tane ve üzeri diyorum. Yani 12 adam vurabilirim. Oo. Oo bebeğim. Gördüm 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 gördüm. Bir. Sayın bak gençler, ben unutuyorum bazen sayıyı. Şşş, sessiz olun. Arkadan yılan gibi dolanacağım. Akrep gibi sokacaktım da onlar beni sokacak oluyor. Kaç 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 kaç. Şşş, sessiz ol bebeğim. Kafasına kafasına kafasına. Hayır, bir tane vurulduk. Bu bölümdeki adamlar çok güçlü. Ne yapacağız gençler? Hiç yardım etmiyorsunuz. Hemen dikkat edelim, dikkat edelim. Yavaş. Yılan gibi geleceğiz. Oha, gördüm kafasını. Bu nasıl bir tip lan? Vay tipine tüküreyim. <laughs> Mısır piramidi gibi kafa var adamda. 4 mü oldu lan? Sayamadım vallahi ha. Beni görme. Vay angut vay. Dur şurada duralım. Şşş. Beni görmedi ve gördü. Sürpriz. Merhaba, gel babana, gel babana. Kaç kaç. Gel bu bana dedim de bu bana geldi bana. Yani bu bana geldi. Ne yapacağız? Dur. Aha gördüm. Gördüm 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 gördüm. Gördüm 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 gördüm. Al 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 al. Kaçırmayın onu. Vay kral. Bak bak, beni öldüren orada. Neredesin lan piramit kafa? Bunlar da bundan sonra piramit kafa olsun. Bu ne? Bu da o şapkalı şövalye olsun. O kaç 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 kaç. Bak dur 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 şimdi. Şarjör değiştir. Lan şarjör değiştirsene. Şş, beni görme. Beni görmediler. Vay angutlar vay. Vay angutlar vay. Aha bu sefer beni bunlar vurur burada da. Yapacak bir şey yok. Sıkıştık. Son çaremizdi. Yapmak zorundaydım. Ne yapabilirdim he? Ben ne insanım. Benim de duygularım var. Oo, güzel yere saklandım.
Kaç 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 kaç. Duvara mı? Şşş, neredesiniz? Neredesiniz? Lan Çinli. Oğlum Çinli'nin kafa tipi beni bitirdi. Arkada. Dur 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 dur. Oo, bizim adamlar vallahi var ya. Dur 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 dur. Ateş edin. Kaçırmayın, kaçırmayın, kaçırmayın. Gerçek. Oo, bu nereymiş lan? Aa, olmadı adamım. Ben seninle aynı takıma geçmem. Sen tam bir kan gölü canavarısın. Bu bir İsrail. Şunu ben vursam. Oo, 12 dedik. 16 adam. Kral, biz böyleyiz. Ama biz fazlaymışız oğlum. Niye fazlaymıştık ki? Yani ben aslında öbür tarafa geçsem olur. Yani ben çünkü her zaman güçlünün yanındayım. Çünkü güçlüler, çünkü ben zaten güçlüyüm. Çünkü benim gittiğim yer zaten güçlüdür. Oo. Bak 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 bak. Bak. Bir. Unutma bir. İki. Yok lan, bunu ben vuramadım. İki. Oğlum benim vurduklarım sayılıyor mu ki? Kaçırma. Herhalde daha ilk vurdum ben. İki oldu gibime geliyor. Bakalım. Ben sanki iki saydım. Çünkü onu kabul etmediler. Headshot dedi mi tamam yani. Headshot diyecek. Pet shop, met shop yok, headshot. Oo, baba bak. Kafasından vay. Vallahi var ya, güzel yere pusu kurdum abi. Bir ora bir ora bir ora bir ora. Dur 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 dur. Headshot bak. Şimdi dur, şu anda vuralım. Headshot diyelim. Vallahi var ya, doğru var ya. Lan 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 lan. Ben nereden vurdum o? Headshot diyordu, iyi adam vuruyor lan. Aa, evvel de var, arkamdan dolanmış. Vay çakal vay. Sol taraftaki çakal. Öyleyse aslanlar sahneye gelsin mi? Oo, wow, iki tane headshot dersek 10 numara olur. Headshot. İki tane mi headshot dedim? Yine biz mekanımıza geçelim. Dur bakalım, headshot nerede? Headshot. O la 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 la. <laughs> Salağı şaşırttım salağı. Oğlum ne salak adamlar var ya. Ama canım bitti oldu diyeceğim de daha lafımı bitirmedim. Çinli gidelim kral. Gel beni takip et Çinli. Tanci yoga vali çinli baga. Ben zaten seni takip ediyorum. Wow. Oo, bura iyiymiş lan. Ben buradan iyi adam vururum. Kaç lan, kaç kaç kaç. Oğlum ne atıyor bu Meret? Sniper'cı mı neci? Headshot.
Oo, hadi bebeğim, hadi bebeğim. Oo, vallahi ben buradan çok adam vururum lan. Ben başta buraya çıkardım herhalde 20 adam vururdum. Hatta şöyle yapalım. Öbür bölümde takip ederseniz buraya çıkacağım. Kapat yani bu video bittikten sonra tekrar bir daha oyuna girdiğim zaman oraya çıkacağım. 20 adam vurabileceğim mi? Bak takip edin. Vurabileceğim mi vuramayacağım mı? Bence vurabilirim yani. Çünkü bölümü gitgide ısınıyorum. Oo, hadi hadi son 25 saniye. Son 25 saniye. Hadi hadi ateş et ateş et. Yes. Oo, kaç kaç geliyor vallahi. Nerede bu yavru ceylan? Bak bu çok düzenbaz biliyor musun? Bu beni korkutuyor bak. Tankın arkasına gitti. Vay adi vay. Tankın arkasındaydı. Ha ölmüş lan ya. Adamın günahını aldık lan. 16 adam. Bakalım yeniden birazdan oyuna gireceğim. Takip edin. 20 adam vurabileceğim mi?